Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda D T sekiz yüz otuz D dediğimiz klasik bir ölçü aleti var. Birçoğumuzun elinde bulunan bu tarz ölçü aletlerinde sık karşılaştığımız arızalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Buradaki ölçü aletlerini atölyemizde öğrencilerle çok sık kullandığımız için her bir öğrencide ölçü aletimiz var. Ve bu nedenle de çok sık arıza yapıyorlar ve bunların çözüm yoluna gitmemiz gerekiyor. Ve zamanla elimde bu tarz arızaların neler olabileceği ile ilgili bilgileri bir yere not aldım ve bunu haritalama dediğimiz arıza tespit yöntemiyle kendime not olarak ekledim arkadaşlar. Buradaki ölçü aletlerindeki arızaların sebepleri nelerdir? Bunu sizlerle bugünkü videoda paylaşmak istiyorum. Hem buradaki arızalı olan ölçü aletinin de tamirini beraber yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ölçü aletimizi açalım. Ölçü aletin kademelerini değiştirdiğim zaman ekrandaki görüntüyü görüyorsunuz. Buradaki ekran görüntüsü istenilen bir görüntü değil arkadaşlar. Direnç kademesini aldığım zaman, alternatif gerilim modunu aldığım zaman ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Tüm kademelerde farklı değerler gösteriyor ve yanlış ölçüm yapıyor. Öncelikle bir direnç ölçmek istiyorum. Ölçü aletimi direnç kademesine aldım. Ve direncimizin değerine baktığımız zaman bir K'lık bir direnç olduğunu görebiliyoruz. Arızalı olan ölçü aletimizde ölçüm yapalım. Ölçü aletimizi iki K kademesine aldım. Yani direnç kademesine. Ve hemen ölçüm yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istenmeyen değerler görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir tane de D C voltaj kademesinde pil ölçmek istiyorum. Evet, herhangi bir değer göstermiyor. Yani tüm ölçme kademelerinde sıkıntı olduğunu görebiliyoruz. Hemen ölçü aletimizin arızasını tespit edelim.
Girişten başlayan hemen bu noktalarda gördüğünüz gibi direnç gruplarımız var her bir bölgede. Buradaki direnç gruplarının belirli bir amacı var arkadaşlar. Bunu sizlere biraz sonra detaylı olarak bahsedeceğim. Ve hemen bu noktadaki direnç grubunu incelediğimiz zaman sırasıyla R bir, R altı, R beş ve R yedi dirençleri görüyoruz. Hemen arada da S M D bir kondansatörümüz var. Buradaki R beş direncini yakından incelediğimiz zaman yüzeyinin karardığını ve yandığını görebiliyoruz. Az önce de sizlere bahsettim. Bu tarz ölçü aletleri elimde çok sık olduğu için ve çok sık da arıza yapıyorlar. Hem buradaki dirençlerin değerlerini hem de ne tür arızalar yaptıklarını kendime not olarak eklemiştim. Ve bu noktaya baktığım zaman buradaki R beş direncinin de yüz ohm olduğunu görüyorum. Hemen bu noktadan yanmış ve kararmış olarak gözle tespit etmiş olduğumuz R beş dediğimiz S M D direncin tespit etmiş olduğumuz S M D direnci çıkarttık. Ve bu noktadan da yüz ohmluk bir direnç olduğunu biliyoruz. Hemen bu noktaya yüz ohmluk bir direnç ekleyelim. Hemen bu noktaya arızalı olarak çıkartmış olduğumuz S M D direncin yerine normal bir yüz ohmluk bir direnç bağladık. dokuz voltluk pilimizi koyduk. Proplarımızı taktık. Ölçü aletimizin devre kartı üzerindeki dirençlerin üzerine okuduğumuz zaman her birinin üzerinde değerlerini görebiliyorsunuz. Bazı durumlarda yanan ya da bozulan direnç olmayabiliyor. Bazı durumlarda da buradaki dirençleri tek tek ölçmeniz gerekiyor. Bazı durumlarda da arada görmüş olduğunuz S M D dediğimiz kondansatörler de kısa devre durumuna düşebiliyor arkadaşlar. Bazı durumlarda ölçü aletimizde pilimiz sağlam oluyor ama ölçü aletimizde değer göstermiyor. Hemen şu girişinde görmüş olduğunuz D bir yazan diyot bazen açık devre durumuna düşüyor ya da bozulabiliyor arkadaşlar. Buradaki diyotun da kontrolünü yapmayı unutmayın. Az önce söylediğim S M D kondansatörler şurada görmüş olduğunuz malzemeler. Bunların da ölçümlerini yapmanız gerekiyor. Her bir direncin üzerinde değeri yazıyor arkadaşlar. Ve bunların da yanmadığını düşünürsek buradaki ölçümleri yaparak kolayca tespit edebilirsiniz. Öncelikle az önce bir pil ölçümü yapmıştık. D C voltaj kademesi yirmiyi aldım arkadaşlar. Az önce ölçemediğimiz pilin ölçümünü tekrar yapalım.
bir nokta altmış bir volt gibi bir değer çıktı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ölçü aletim çalışmaya başladı. Yine bir K'lık bir direnç ölçümü yapmıştım. Bunu da ölçememiştik. Hemen yine bunu yirmi K kademesine alalım. Yine bu noktadan direncimizin ölçümünü yapalım. Az önce söylediğim gibi bir K'lık bir direnç olduğunun ölçümünü yapmıştık. Evet, direnç kademesi de çalışıyor. Bu noktada D C kadememiz çalışıyor. Hemen şu noktada buzzer noktasına bakalım. Evet, buzzer'ımız çalışıyor. Ölçü aletimi buzzer ve diyot kademesine aldık. Hemen şu noktada görüyorsunuz diyotlarım var arkadaşlar. Hemen diyot kademesinde ölçüm yapalım. Hemen diyotun çizgili yerine siyah probumu değdiriyorum. Diğer yere de kırmızıyı değdirdim. Evet, diyot kadememin de çalıştığını görüyorsunuz. Burada amper ölçümü için kademem var. Bu noktada da alternatif gerilim ölçüyor arkadaşlar. Hemen priz gerilimine de bakalım. Alternatif gerilimi ölçmek için yedi yüz elli voltaj kademesini aldım. Prizime proplarımı koydum. Şu an için fişimizi takalım. Evet, alternatif gerilim modunda da iki yüz otuz voltumuzu gördük arkadaşlar. Prizimizi çekelim. Ölçüm yaparken de ölçüm kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki videomuz ölçü aletinin arızaları ile ilgili olacak arkadaşlar. Daha detaylı ve geniş, anlaşılır bir video yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.